Ayten Hanım orada Arda Şef'in gösterdiği tekniği mi uyguluyor? Bir dakika.
Hayatım hep yapıyorum zaten. Evet, Arda Şef, Arda Şef kime gösterdi?
Yok, Murat'a mı gösterdi?
ya,
Bana göstermedi Arda Şef, görmedim ben. Ama ben bu hep yaptığım
Sen miydin?
Ne, sarımsağı mı?
Ha.
Evet, bana gösterdi.
Ha, Murat da.
Bana göstermedi.
Sinirlendiğim zaman kendimi biraz kontrol etmekte zorlanıyorum ama beş dakika sonra geçiyor benim sinirim.
Ben de tam tersidir.
Yani o kişisel, Ben analiz yapmıyorum, ben unutuyorum.
Ben sonra analize vuruyorum kendimi. Evet.
Çok sinirlendiğim, gerçekten haklıysam haklı olduğum problemleri unutuyorum. Haksızsam gider özür dilerim. Bir kere tartıştık, kırdığımı düşündüm, geldim özür diledim. Bir daha da dilemem zaten yani.
Şu anda ı.
Yok canım, kesinlikle.
Konu neydi? <laughs> Ben de son unuttum.
Niye unutmuyordun hani? Biraz önce dedim, bir dakika önce.
Evet. Analiz ettim, bitti. Kaç gün geçti üstünden.
Boş ver.
Biraz sarımsak, birazcık limon atacağım şimdi. Bak, kornişon turşu doğruyorum, onu atacağım. Dereotu atacağım. Bu, birkaç damla da limon atacağım. Karabiber, tuz da önümde zaten. Tuzu sarımsağı koyduğum için içine koymayacağım.
Abla unuttun mu yoksa?
Neyi?
Ayten Hanım bir şey soracağım. Ee, bilmiyorum ben mimar olduğum için.
Hı hı.
Bunların boylarının aynı olması gerekmiyor Heh, Tamam.
Gerekiyor. Bak bir saniye ne yapacağım şimdi izle. O kadar küçülteceğim ki onları.
Tamam.
Onun küçücük olması lazım bebeğim.
Oran orantı mimarlar da biliyor da biraz o yüzden yorum yapabiliyor.
Fare
Tabii ki.
Yoksa yapamazdım.
Tatlıya şekerimi verdim. Ee, hala karıştırmaya devam ediyorum. İyice güzel bir kıvam aldı. Şöyle bakabilirsiniz. Daha sonrasında bunu güveç kalıplarına dökeceğim. Sonra fırına vereceğim üstünün kızarması için. Sonra da yemeğe hazır güzel bir tatlı olacak inşallah.
Ya senin şu gözlüklerle ciddiye alamıyorum ben.
Ben de ya. Ama elimdeki en iyi buydu yani. Bir iyi bir şef elindeki malzemeyi en iyi şekilde değerlendirir.
Düzgün değerlendirir ama.
Bunun seninle ne alakası var?
Karışma sen.
<laughs> Seninle ne alakası var? İyi bir şef falan. Ne ayak?
Ha, Öyleli.
Öyleli öyleli.
Sen bu gözleri görüyor musun? Kadın.
Yok, görmüyorum.
Ben de görmüyorum, çok terliyim.
Tartar sos yapıyorum. Tartar sosa ilk sarımsakla başladım. Biraz tuz ve sarımsak attım. Sonra e, mayonezimi döktüm. Kornişon turşuyu küçücük doğradım. Suyunu sıktım, onu attım. Şimdi biraz dereotu atıyorum.
Abla bir baksana tadına bir bak. Şekeri nasıl? Bak şekeri çok kıvamlı bence.
Yok. Hayır hayır. Karabiberini attım.
Ablacığım şekeri iyi değil mi? İyi, bence.
Evet, iyi. Çok iyi.
Tamam.
Aa, tuz attım.
Tadı da güzel değil mi?
Şimdi biraz da evet tadı güzel. Kokusu da çok güzel. Şimdi birazcık da hardal atacağım. Çok az.
Sen zamanın zamanın farkında mısın?
Evet. Aa, yağı koyacağım ben. O aşağıdaki tencereyi versene bana.
Normal bir tencere mi verim?
Aha, normal tencereyi ver. Ver ver ver.
Aşçı olmayanlar buluşuyor. Biz bir koysunlar bari bir takıma görelim.
Onlar aşçı mıymış?
Bir şey söyleyeyim mi? Yaz tahtaya. Şunlar aşçı dediğin kişiler bizim gibi bir insanın bir, birinci olacak.
Konuşuyorlar, daha işte yok.
Bunlar aşçı olamamışlar. Ve aşçı dedi.
Bilmiyorum, nice aşçılar var dokunulmaz kalamıyor. Bireysel yarışlarda başarılı olamıyor henüz. Bilmiyorum.
Neyse, şey sormak istiyorum.
Ben üstüme alınmıyorum pek.
Mami. Şey, kalamarı nasıl seviyorsunuz? Kalın mı seviyorsun yoksa küçük mü seviyorsun?
Ben ızgara seviyorum.
Yok, şey şeyden kalınlığından bahsediyorum. Çünkü Ayten...
Benim teknik bilgim yok, mimar olduğum için yemek konusunda teknik bilgi yapamıyorum.
Sen Kadar... Tam başka bir şey soruyorum, zevkini soruyorum kız.
Niye mimar yemek yapamıyor?
<laughs> Teknik yorum yapamıyorum <laughs> ben üzgünüm.
Havanın sıcaklığı ayrı, bunların mıymıntı çalışması ayrı. Hiçbir heyecan yok, grup çalışması yok.
Hiç yok bugün, niye böyleler?
Bilmiyorum, ruhsuzlar, takım olamamışlar.
Tarif soruyorum, Ayten Hanım bana hiçbir şekilde doğru cevapları vermiyor. Bizim orada yeşil salata, marulu, yeşil soğanı, yeşil sarımsağı, maydanozu, nanesi, dereotu, havucu isterseniz her şey konulur. Bizim orada domates konulmaz ama belki üstüne serpiştirilebilir. Tadınızın damağına göre isterseniz sarımsak koyabilirsiniz. Soğanı, soğanı sumakla beraber avcarladıktan sonra da salatanın üzerine tadınıza göre kuru nane az bir şekilde olacak. Toz biberi, tuzu.
Beklemeden.
Evet, hakiki zeytinyağı ve nar eşkisi. Bu kadar. Herkes evinde kolaylıkla yapabilir. Ayten Hanım dedim, sen dedim ne tarifi kullanacaksın tartar sosta? Anlatmaya başladı. Dedim ki ben olsaydım ne yapardım biliyor musun? Ne yapardım dedim, tartar sosa dedim şey atardım, Dijon hardal atardım dedim. Bir de dedim bol karabiber.
Gerçekten
Sonra Hardalı buldu da o da çok mutlu oldu.
Atıyor.
Dedi ki iyi aldım zaten, aldım.
Alışverişte rastgele aldığı Bence bir şey lazım olur diye, sos yaparım diye rastgele aldığı bir şey.
O hardalı niye aldı peki? Kalamarı da şey, e, marinesi yaparken şeyi çok koydu.
Çok dikkatimi çeken-
Yoğurt da almamış.
Bak limonu çok koydu.
Tartar sosa yoğurt yok, sadece mayonez yapıyor.
Hı.
Kalamara defne yaprağı koyuyorlar. Güzelim çipuraya defne yaprağı kullanmadılar.
Defne yaprağı koydu.
Yağlı kağıt sermediler. Zeytinyağıyla güzelce tavaya o şey.
Zeytinyağını az koydu. Üstünde kuru bir şey sos ne koymuş? Bir şeyler bırakmış da anlamadım ben.
Yani inşallah o balığı kurutup da mahvetmezler. E, balıkta defne yaprağı yok. Kalamara defne yaprağı olur mu? Olmaz. Balığa olur mu? Çok güzel olur. Ya böyle ufak hataları uyarıyorum, almıyorlar. Kendileri bilirler.
Şu an kalamarın yağını koydum. Isınsın, kalamarları atacağım. En son anda atacağım kalamarları.
Ayten Hanım o kadar yağ ne yapıyor orada?
Kanka kalamar tavayı yağda kızartacak sanırım.
Derin yağda.
Öyle mi yapacak?
Evet.
Ciddi misin?
Yani niye koydu abi ya? Helvayı kızartmayacak herhalde.
Derin yağda kalamar, tava mı olur?
Bu takım görüyor musun şu anda? Yoksa bireysel insanlar yarıştı görüyorsun?
Burada mı?
Evet. Takım mı görüyorsun yoksa?
Hep, hepsi, üç tane çeşit var, hep ayrı ayrı yapıyor.
Yani Dilan zaten tezgahını bırakamıyor yaptığı şeyden ötürü. Hani teknik olarak şey yapamıyorum ama öyle gibi hissettim ben.
Evet. Aynen şu Berat Berat...
Arada, arada diyor ki bana bir bakın, şunun kıvamına bir bakın. Üçüncü kez söylediğinde anca bakabiliyorlar.
Acaba...
Çünkü onlar da panikler yani. Dilan takıma kendini dahil etmeye ve takım ruhunu yaşatmaya çalışıyor. Ve fakat şu an hala gene onlar ikisi iletişim halinde, Dilan'ı bir tık dışlamışlar gibi görüyorum ben.
Hijyen her şey güzel gidiyor. Sadece ben takım kısmı görmüyorum. Yani gene bireysel oynuyorlar. Çünkü onun tatlısı, onun balığı, onun ee, ve onun değerini bilmiyorum.
Yani
Balık,
Sen olsaydın tartara ne koyardın?
Çok panik oldu. Nasıl, ne koyardın sen?
balık güzel, kalamar fiyasko.
Sen...
Yazık.
Gördün, gördün değil mi? Baktın mı?
Gördüm de şu an yardım edeyim, sabotaj derler falan diye kaldım orada, susuyorum.
Bunu salatalık kalın mı doğrayayım, ince mi doğrayayım, küp mü?
Yok, yok, yok. Şeyle, şunla, şöyle.
Ne yok?
Böyle.
Ne?
Böyle. Böyle.
Yani burada bir şey daha öğrendim.
Havucu da böyle yaparım ben salatanın içine. Siz yapıyor musunuz?
Ver ben.
Ya ben çok uzun böyle çatala gelme uzasın istemiyorum. Yok, anladım anladım dediğini. Ben de yapıyorum öyle de öyle çatalda kötü gözüküyor.
Bir şey daha öğrendim.
Kalamarı marine ediş şeklini gördün mü sen? Kalamarı marine ediş şeklini.
Gördüm.
Onun üzerine bir de ona defne yaprağı koyması.
Gördüm. Onlara bir güneşin altında durması şu anda.
Ben dedim de kaldır.
Ve Berat sormadan acılı bir balık hazırlıyor şu an. Acılı sos yaptı.
Ciddi misin? Hiç onu.
Ben inşallah yanlış görmüşümdür, o salçadır. sadece.
Ve şeyde kalamarda emin değiller.
Kırmızı...
Arzu abla sen nasıl yapıyorsun, yardım et. Yok dedim, sabote etmek istemiyorum.
Öyle mi dedi?
Bir de kalamarın, kalamarın zarını böldükten sonra almaya çalıştı tek.
Saçmalama. Onu Zarlı mı geldi kek?
Evet, öyle yaptı.
Zarlı, kalamar zaten zarlıydı.
Vardı. Böyle tek tek
Kalamar içinde zar ve şeffaf cam gibi bir kılçığı olur ya.
Temiz geldi diye zannettim.
Onu al. Yok şey değil, kafa kısmı yok.
Ha.
Kafa kısmı yok ama içinde.
İçindeki.
Kesesinin içinde bir zar ve e, sert saydam var ya.
dişi var. var ya.
Onları kesip kesip topladı.
Oo, tatlış.
Şey dedi, ben dedi bilerek alıyorum böyle tek tek çıkartmak istiyorum.
Hmm.
Yaptı da.
Ama ne olursa olsun siz kazanmayacaksınız. <laughs>
Ya şu var.
Ne olsun.
Yaptığı her yanlışı ben bilerek böyle yapıyorum diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.